Bugün Nevşehir'de 9 kişi hayatını kaybetti. Nevşehir esnaflarından Mehmet Darılmazoğlu, Alpay Darılmaz'ın abisi Mehmet Savaş Darılmaz 49 yaşında hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi öğlen namazına mütakiben Kurşunlu Camii'de kılınan cenaze namazı sonrası kaldırım mezarlığında toprağa verildi. Nevşehir'in Acıgöl ilçesine bağlı Karacaören köyü halkından Kadir Çakır, 25 yaşında geçirmiş olduğu rahatsızlıktan dolayı tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir'in Derinkuyu ilçesine bağlı Süvermez köyü halkından emekli Süleyman Yüksel tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi öğlen namazına mütakiben Süvermez Aşağı Mezarlık'ta toprağa verildi. Nevşehir Esentepe Mahallesi halkından Şaban Uzun 81 yaşında hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi ikindi namazına mütakiben Ali Bey Camii'de kılınan cenaze namazı sonrası kaldırım mezarlığında toprağa verildi. Nevşehir'in merkez ilçeye bağlı Boğazköy halkından Recep Polat 34 yaşında hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir'in Kozaklı ilçesine bağlı Özceköy halkından Ayşe Kaya hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi gün içerisinde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir'in Avanos ilçesi halkından Ahmet Dikmen eşi Gönül Dikmen hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi gün içerisinde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Başdere köyü halkından Mehmet kızı Fatma Bekil 86 yaşında hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi öğlen namazına mütakiben kılınan cenaze namazı sonrası Başdere köyünde toprağa verildi. Nevşehir'in Gülşehir ilçesine bağlı Terlemez köyü halkından Necdet Citci hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.